Acaba şimdi hangisini yapsam? Bu bitti. Bu. Evet. Bu çok kolay biliyorum. Herkesin yapabileceği bir küp. Şimdi ilk önce sarılardan başlayalım. Zaten bu seçtiğiniz rengin üç kenarını yapmak basit. Yani şurayı şöyle eşitlediğimizde böyle yapınca oluyor. Burayı da böyle eşitleyince oluyor. Yani burası kolay ama şu köşesi kalıyor. O köşeyi buluyoruz. Sonra bakın. Yukarı, sol, aşağı, aşağı, sağ. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Bir dakika. Şimdi bu kısım bitti. Üst kısım. Ben de böyle oldu. Şimdi burası tam olmayabilir. Bir tarafı eşitliyorsunuz, sonra o eşitlediğiniz kısım burada kalıyor. Böyle böyle eşitlenmeyen yerlerde böyle böyle yapıyorsunuz. İşte aynı mantık. Böyle çıktığında da yukarı sol aşağı sağ, yukarı sol aşağı sağ, yukarı sol. Bir dakika. Yukarı sol aşağı sağ, yukarı sol aşağı sağ yapmanıza gerek yok. Böyle gelebiliyor. Yukarı sol aşağı sağ, yukarı. Burayı göremediniz, o yüzden böyle yapacağım. Yukarı sol aşağı sağ, yukarı sol aşağı sağ, yukarı sol aşağı sağ, yukarı sol aşağı sağ. Sağ yapmayın. Zaten direkt bitiyor. Ben yine de şöyle yapacağım. Tamam. 2x2'lik küp bu kadar da. Hatta dur şunu göstereceğim de. Yapabilecek miyim acaba? Hatta onun yerine dur. Şöyle çıkartıp da gösterebilirim. Şöyle. Ben hani şöyle rastgele takıyorum.
Bir dakika, ben bir bunu video moduna alayım. Burada da video çeksin. Yoksa kapanıyor. Hani dur. Şunu odaklayacağım da. Dur, öbür küpler gözüküyor. Takamadım bir. Bunu takması biraz zor yani kameradan bakarken. Ha, taktım. Böyle karşılıklı olmayabilir. İlk önce olan sol iki kısmı sola alıyoruz. Olmayan iki kısmı sağ alıyoruz. Yukarı sol, yukarı sağ, yukarı sol, aşağı sol, aşağı sağ. Şimdi böyle çevirdiğimizde hepsi zaten tam uyacaktır. Yukarı sol aşağı sağ, yukarı sol aşağı sağ yaparak küpü tamamlayabilirsiniz. Ve çarpı ikilik küpümüz de bu kadardı. Evet. Şu an iki küpümüz de bitmiş durumda da. Eğer öbür küplerin de yapma videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay, görüşürüz.